Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere mayalı kıymalı rulo börek yapacağım. Yufka böreğinden sıkılanlar için muhteşem bir börek tarifi. O zaman böreğimizin yapımına geçelim. Mayalı kıymalı rulo börek için gerekli malzemeler: bir kase sıvı yağ, bir kase yoğurt, bir paket yaş maya, bir adet kesme şeker, tuz ve alabildiği kadar un. İçi için malzemeler: bir adet soğan, üç yüz gram kıyma, bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber, tuz ve sıvı yağ. Üzeri için ise yumurta sarısına ihtiyacım olacak. Yarım su bardağı kadar ılık suyun içine mayamı atıyorum. İlk önce mayamı eritip aktive edeceğim. İçine bir tane küp şeker atıyorum daha kolay aktive olması için. Ve karıştırıyorum. Mayam eridi. Şöyle bir iki dakika daha bekliyorum. Şimdi yoğurma kabıma bundan şöyle bir miktar alacağım. Ortasını açıyorum. İçine erittiğim mayamı koyuyorum. Unutmadan tuzumu da ekleyeyim. Bir kase yoğurdum var. Ev yoğurdu olursa daha güzel olur. Sıvı yağım var. İlk önce elimde bütün malzemeleri bir güzel karıştıracağım. Ondan sonra azar azar un ekleyip hamur kıvamına gelinceye kadar yoğuracağım. Hamurum kıvam almaya başladı. Çok azıcık daha un ekleyeceğim. Hamurum ne yumuşacık bir hamur oldu, ne de çok sert bir hamur oldu. Orta kıvamda. Şimdi hamurumu yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken ben de böreğimin içini hazırlayacağım. Ocağımın altını yaktım. Tavaya şöyle bir iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ döktüm. Tavamı sağa sola salladım. Yağımı eşit bir şekilde tavama yaydım. Kızması için birazcık bekliyorum. Tavam kızdı. Şimdi içine soğanlarımı ilave ediyorum.
Soğanlarım pembeleşene kadar soğanlarımı kavuracağım. Soğanlarım diriliğini kaybetti. Rengi değişti. Şimdi içine kıymamı koyuyorum. Kıymalarımın da rengi dönene kadar soğanlarımla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Kıymalarımın rengi döndü. Kavrulmaya başladılar. Şimdi içine salçalarımı ilave edeceğim. Bir dört beş dakikada bu şekilde kavuracağım. Kıymalarımı salçalarla da güzel bir şekilde kavurdum. Şimdi lezzetlendirmek için baharatlarımı ekleyeceğim. Önce karabiber ekliyorum. Pul biber ekleyeceğim. Zaten biber salçası var. Çok fazla pul biber eklemeyeceğim. Çok acı bir, acı bir harç olmasın. Tuzunu ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Dilerseniz içine bir tane de patates, haşlanmış patates rendeleyebilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Normalde ben böyle kıymalı harçların içine patates rendelemeyi çok severim. İmkanınız varsa yapın. Benim bugün vaktim olduğu için haşlayamıyorum. Ve böreğimin iç harcı hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Hamurum gördüğünüz gibi güzel bir şekilde mayalanmış. Yaklaşık bir kırk beş dakika oldu. Daha da beklenebilir ama vaktim olmadığı için hamurumu alacağım. Şöyle üzerine un serpiştiriyorum. Şöyle biraz da tezgahın üzerinde elimle yoğuracağım. Şimdi şöyle ortadan ikiye ayırıyorum hamurumu. Bu yarısı bir yerde beklesin. Şimdi üzerine böyle birazcık un serpiştiriyorum. Ve merdanemle açacağım. Çok fazla ince de yapmayacağım. Çok fazla kalın da yapmayacağım. Şöyle elimle birazcık bastırıyorum. Her tarafı eşit kalınlıkta olsun. Şimdi kıymalı harcımdan şöyle baş tarafına koyuyorum.
Şimdi hamurumu rulo olacak şekilde içeri doğru sarıyorum. Böyle birazcık elimle uzatıyorum. Ve böreğimi şu şekilde kesiyorum. Çok fazla ince de olmasın, çok fazla kalın da olmasın. Şimdi böreklerimi yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine koyacağım. Böreklerimi fırın tepsime dizdim. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Şimdi böreklerimi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Bugün sizlere mayalı, kıymalı rulo börek tarifi verdim. Mutlaka siz de deneyin. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Puf puf, inanılmaz güzel kabarıyor. Ben şimdi afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.